Atasever Haber Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Çok değerli izleyicilerimiz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ikinci toplantısına sayılı günler kalan asgari ücret konusunda açıklama yaptı değerli izleyicilerimiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan'a ziyareti öncesinde Esenboğa Havalimanı'nda yaptığı açıklamada asgari ücret görüşmeleriyle ilgili konuştu. iki bin yirmi bir asgari ücret görüşmelerine ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu görüşmelerden sonra durum bizim önümüze gelecek. Ondan sonra adımları birlikte atacağız. Temennimiz odur ki isabetli bir karar çıkar ve yola devam ederiz dedi değerli izleyicilerimiz. Bu gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğenmeyi ve videomuzun linkini paylaşmayı unutmayınız. Çok değerli izleyicilerimiz, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Atasever Haber Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Çok değerli izleyicilerimiz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ikinci toplantısına sayılı günler kalan asgari ücret konusunda açıklama yaptı değerli izleyicilerimiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan'a ziyareti öncesinde Esenboğa Havalimanı'nda yaptığı açıklamada asgari ücret görüşmeleriyle ilgili konuştu. iki bin yirmi bir asgari ücret görüşmelerine ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu görüşmelerden sonra durum bizim önümüze gelecek. Ondan sonra adımları birlikte atacağız. Temennimiz odur ki isabetli bir karar çıkar ve yola devam ederiz dedi değerli izleyicilerimiz. Bu gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Kanalımız Atasever Haber Eğitim.